Evet krallar ve kraliçeler, herkese selamlar, naber dansız babalar, ben Bertaf. Bugün Pragmatic Play'in yeni çıkardığı bir oyunla tekrardan sizlerle birlikteyim. Baba Kaptan Kraken Megaways yani 5000x bu oyunun maksimum kazancı var. Hemen oyun hakkında kısaca bilgi vermek istersem şöyle söylersem daha iyi anlarsınız. Chili Head Megaways'ı biliyorsunuz babalar, para spinli bir oyun ve üst taraftan gelen özellikler vardı o oyunda. Burada da aynısı var. Şurada farmlarken şu sağ tarafta collect düşerse, ekranda para varsa collect paraları topluyor. Sağ taraftan collect free spinli şekilde düşerse, ekranda para varsa ve oyun o betten bonusa girmiş oluyor. Bu bilgisini sizlere vermiş olayım. 5000x maksimum kazancı var. Para spinli bir oyun. Oyunu satın alacağım. Tabii ki göreceğiz çünkü farmı iyi mi kötü mü bilmiyorum. Farmladık. Hemen başlar başlamaz farmı sanırım çöp ama oyunu satın alacağım derken şurada kolleyi gördünüz değil mi baba? Bakın kollek geldi, para vardı, onu topladı. Şu free spin olsaydı şu betten bonusa girecekti. Şöyle biz 14.000'lik bir satın alalım. Sizler de oyunu bir görmüş olun, olur mu? Aynı Chili Head Megaways'ı bilenler bilir. Mantık aynı mantık, şu üstten özellikler geliyor. Gelen sırayı çarpıyor. Gelen sırayı toplama özelliği var. Gelen sırayı çarpma özelliği var. Bütün ekranı toplama özelliği ve bütün ekranı çarpma özelliği var. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Zaten oyunu şu an gördükçe anlayacaksınız. Hem deneyeceğiz, hem sohbetimizi edeceğiz, hem bakalım yeni oyun nasıl? Yani ödeme potansiyeli olan bir oyun mu yoksa gerçekten kötü bir oyun mu? Bunun bilgisini öğrenmiş olacağız baba. Yani bunu bilgisini alacağız daha doğrusu. O zaman ilk satın alma zarar. Zor bir oyuna benziyor bu arada baba. Yapacak bir şey var mı? Tabii ki yok. Bir daha satın alacak mıyım? Tabii ki alacağım. O ne lan? Şu ahtapot bomba falan attı. Kaptan Kraken. Okey. Gel bakalım Megaways. Şurada Grand var, Majör var. Oyunun içinde atıyor bu arada baba. Grand Majör falan ekrana bir tane gelmesi yetiyor. Bunu bilgisini sizlere vermiş olayım. Şu sağ taraftaki ahtapotu görüyor bu baba, gözlerinde ateş çıkıyor. Baya baya bir kızgın. Şu sol taraftaki inek o nedir lan? Abi iftar topunu patlatıyor. Oğlum ezana kaç dakika kaldı ki? İftarda değiliz lan geri zekalı. Ramazan biteli yıllar oldu. İkinci Ramazan gelecek. İnek bal gönderdi. Aldın mı? O balı alman lazım. Baba şimdi şu bütün özellik gelir mi ya? Şu üst taraftan özellikler lazım. Şu ekranın alayını toplayan, alayını çarpan falan filan. Zarar mı? Burası da zarar yazdı bize. İkinci satın alımda zarar. Oyun gerçekten baya baya bir zor gibi ama problem değil. Bu oyunu nazlı edeceğiz. Oyun gerçekten yani şu ana kadar puanlama yapabilirsek oyuna 3 puan verebilirim. Oyun Baya bir zor oyuna benziyor harbiden. Baya bir zor oyuna benziyor. Respinli bir oyun. Ekrana para geldikçe respin tetikliyor. Bakın şu an o sadece geldiği bölümü alacak. Şu kenardaki mavilik yuvarlak olduğu için gelen sırayı alıyor baba. Şunun karesi var. Mesela şu kenarındaki mavilik kare olan şeklinde geldiği zaman ekranın alayını topluyor. Çarpanlı şekilde öyle geldiğinde ekranın alayını çarpmış oluyor. Bunun da bilgisini siz değerli izleyicilerime vermek isterim. Yani oyunun mantığı bu şekilde, haberiniz olsun. O zaman biraz kazancı artık geçebilir miyiz? Hayvan adam baba çok kötü. Üçüncü zarar, 3 satın alım, üçüncü zarar üst üste. Olmaz lan 16 binlik gel. Nereye bakayım hatta sendeyiz. Oyunun farmını tabii ki deneyeceğim de. Şöyle biraz satın almalarda abi 3 el üst üste zarar etmesi, zarar yazması gerçekten problem. Şöyle bir verdiklerimizi bir alalım oyundan. Elbet bir yerde ödeme yapacak, onu anladım. Ondan sonra bir farmına bakarız. Farmda oyun bize ne yapacak? Farmdan bonusa girecek mi? Ara ödemeleri var mı? Varsa ne şekilde? Nasıl tatmin ediyor mu? Etmiyor mu? Mesela farmlarken bonusa girdiği zaman ödememiz var mı? Yok mu? Bunları hepsini deneyeceğiz ama şu an bu oyunu bayağı bir yorduk. Bak şimdi orayı çarpacak baba. Kenarındaki o mavi ateş mesela, o mavilik kare olmadığı için, yuvarlak olduğu için gelen sırayı çarptılar. Okey. Şu yediklerini bir öde de bize. Şöyle bir senin farmına da bir bakalım. O sırayı toplayacak, anladım. Tamam güzelsin. Abi keşke bunun kenarı kare olan gelseydi. Ekranın alayını toplasaydı da şöyle artık bir artıyla başlasaydık. Olmaz mı? Yine mi zarar? Abi dördüncü satın alım, dördüncü zarar. Gerçekten oyun baya baya bir zor. Gerçekten oyun baya baya bir zor. Harbiden böyle olmaz ki. Gerçekten böyle olmaz. Bebeğim bir kendine gel. Gel bir daha aldım. Harbiden bir daha aldı baba. Bu nedir lan? Biraz daha kızmaya başlayacağım baba. Haberin olsun. Evet haberin olsun. Bir de şöyle bir şey var bu oyunda. Size bunu da söyleyeyim. Baba mesela farmlarken turbodan farmlıyorsunuz ya. Bonusa girdiği zaman şu an mesela hani spinin içindeyiz. Şöyle yavaştan dönüyor ya. Turbodan bonusa girdiğinde o turboyu kapatmadınız mı? Şunlar şimşek gibi giriyor baba. Turbo modda oynuyor. Haberiniz olsun yani Haksav'daki gibi. Mesela Haksav'da bir oyun satın aldığın zaman turbo, süper turboyu açtığın zaman jet gibi spinler bitiyor ya. Bunda da o şekilde bir özellik getirmişler. Daha doğrusu pragmatik güncellendikten sonra bütün oyunlarda o tarz oluyor. Bunun da bilgisini sizlere vermiş olayım. Abi artık şimdi şuradan bir ödeme alalım ama harbiden kızmaya, sinirlenmeye, singirlenmeye hatta başladım. Haberin olsun vere. Şimdi şuradan bir duvar alacağım. Eteşim nerede? Abi 5. zarar ya. La bu nedir ya? Lan ne lan bu? 5 satın alım üst üste zarar olmaz ki.
Gel 18.000'den alacağım. Velet bir kendine gel ama. Harbiden bir kendine gel. Kaptan mısın? Oğlum bahçıvan mısın? Ne boksu bilmiyorum ama 5 satın alım 5'i de zarar olmaz. Şimdi kara geçmem lazım. Harbiden bu nedir lan? Çok zor bir oyun ha. Harbi baya baya bir zor. Abi şu 2x'in geldiği yer gerçekten kötü. Şu Grand ya da Majör düşsün ekranda olmaz mı? Hani şunların biri bir düşsün ya, bir gelsin ya. O ne? Son. Tamam çarpı 3 abi olduğu yer be. Şu ekran komplesini çarpsaydı muazzam olardı. Allah Allah derdik de diyemedik. Son 2. Özellik gelmiyor. Bu arada özellik problem ha. Çok zor geliyor. Abi bu da bu zarar. Baba bu da bu zarar. 6. satın alım 6. zarar. Üst üste olmaz lan. Betini ödemiyor kral. 6 satın alım 6'sı zarar. Baksana kasa diye bir şey kalmadı. 100 binle başladım lan zaten. Geri zekalı. Topi top bir kendine gel ya. Şimdi alalım olur mu? Tamam okey güzel başladık. Özellikler gelir mi ama attığım paralar çok düşük değil mi? Çöp. Abi bu da çöp. Harbi de bu da çöp. Haberin olsun ama böyle anlaşamam seninle. Okey bura okey. Okey. Okey devam. Devam bebişim. Şu ekranın alayını toplayan özellik gelmesi lazım bilemem. Harbiden gelmese problem. Onu biliyoruz değil mi? O da hemfikiriz. Tamam. Baba şu ekranın alayını toplayan, alayını çarpan şu semboller, özellikler ne boksa bir gelsin bir görelim be. Kötü. Harbi kötü. Olmayacak gibi. Son iki. Olur, olur, olur oğlum. Olur bebeğim, olur. Son iki boss bir geçeceğiz. Son. Abi bu da zarar ya gerçekten. Yani cidden bu da zarar oldu gördün mü? Yani zarar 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 nereye kadar o bomba, o attığım bombayı senin ağzına koyup patlatacağım beni sonu. Senin içinde patlatacağım yani onu. Bir de dalga geçer gibi ahtapot tek koluyla bomba atıyor oraya, patlatıyor gerizekalı. Şimdi şuradan alalım be. 35 bine kadar düştük oğlum, tamam anladım zorsun. Zor bir oyunsun ama ben senin ağzını edeceğim. Şimdi ben sinirlenmeye başladım. Harbiden sinirlenmeye başladım. Sada çocuğa kefilim demiştim.
Bir mesele olursa benimle konuşmalısın demiştim. Sözünü tutmadın, çocuğu öldürdün. Olmadı. Anlaşmayı bozdun. Anlaşmayı bozdun. Bir kendine gel, olur mu? Bak şimdi bu ekranın alayını çarpacak. Gördün mü? Kare dediğim bu baba. Bak ekranın alayını çarptılar. Ve oyun kendine geldi. Hayvancım şu ekranın alayını çarpan bir daha gelebilir mi? Spin satın alırken minörle oyuna girdik. 7200'e döndü. Çarpı 2 geldi. Orası 14.400 oldu. Şimdi bir çarpı 2 çarpı 3 olmaz mı? Tabii ki olur ama yanlış yere gitti lan. Olmadı. Harbi olmadı baba. Tamam çok güzelsin. Bir daha tekrardan ekranın alayını 2 ile çarparız. Şurada bitiririz. 100.000 TL ödeme var. O da olar. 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 Olar lan. Irr, işte bu ya. Bir daha. Aynısından bir daha. Hadi canım. Okey. Çok güzelsin. Neşedir ha. Lihe. Allah Allah bebeğim. Gel daha yeni başladık. Sakin. Sakin oğlum. Sakin ya, korkma. Korkma. Bertaf burada. Sakin. Relax. Relax. Senin o ağzını edeceğiz. Relax. Relax bebeğim. Sen kaşındıysan seni kaşırız. 30 binlik hemen biraz sertleşmeye başlayalım oyuna. Oyuna karşı hayvanlık etmeyin, o anlamda sertleşme demedim. Biraz oyuna karşı sertleşelim. Bunun canını yakalım ya, kaşındıysa kaşırız. Abi 30 binlik satın aldım, bir sakin ol. Az önce ödedin, hemen yemeyeceksin değil mi? Aynen de öyle oldu, gördün mü? 1500 TL ödeme. Abi şimdi gel de kızma. Bir daha alacağım, gel. Gel gel oğlum gel. Yapacak bir şey yok. Burada ne var? Burada hiçbir bok yok. Evet devam, gel gel gel. Baba çarpı 2'nin geldiği ekran boş olduğu zaman kızıyorum ya. Harbiden şimdi kızmaya başladım bak. Harbi sinirlenmeye başladım. Tamam güzel, çarpı 2 okey. Devam. Yüksek para atmayacağız mı? Bet tatlı. 300 TL bet var. 30 binlik satın alım var kaptan. Bir kendine gel. Olur mu? Kraken. Hadi bakalım. Hadi canım. Haydi. Çok güzel. Değil. Güzel değil. Vazgeçtim baba. Güzel değil. Harbi güzel değil. Hala bastığım paranın yarısını almış değilim bu arada. Çöp. Hocam sot. Boş geçme. Boş geçme be oğlum. Boş geçme be oğlum. Babacım bu nedir ya? Harbiden lan. Ne lan bu? Gel baba gel. Yüksekten bir farmlayalım şunu. Şöyle 720'den. Gel aynen. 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 Bir bakalım farmı da asıl. Harbiden şöyle oyunun bir farmına bakalım, olur mu? Şöyle şu betlerden kendim bonusa girmen lazım. Şu sağ tarafa paralı bir free spin collect atman lazım. Sandık atman lazım canım.
Abi girmeyeceğiz be. Evet gireceksin ya, çok güzelsin bebeğim, harikasın be, muazzamsın be. Abi turboyu kapatmayı unuttum ama problem değil, şimdi jet hızıyla gideceksin. Ama ödeme yap bize. Abi 18'lik para var orada. Bak 18'lik çıtır orada duruyor. Şu ekranın alayını bir 10'la çarpan 10 çarpı falan varsa bir gelebilir mi? Tamam güzel güzel, şu ana kadar muazzam ödeme aldık, okey. Çok güzelsin bebeğim de şu 18'i bir alabilir misin? Abi 10 çarpanı gördüm, oyun bitmiş. Ola devam farma devam. Şimdi sevdim seni. Şimdi seni sevdim, seni kaşıyacağım. Sen kaşındın, seni de o ağzına edeceğim velet sen. Kendine gel. Kaşındıysan kaşırız. Bir daha tekrardan bonusa girmen yok mu? Çok güzel ara ödeme. Çok güzel. Oğlum farmı iyiymiş lan bu oyunun. Biz neden satın aldık ki bu oyunu? Şöyle 1200'de favlayalım. Gel. Tamam okey. Yok mu bir daha? Bence o değil lan. Abi bir free spin atsaydı var ya, sağ tarafta free spin yoktu sandıklı. Onun için 6 para olsa da bonusa girmiyor. Bunu da öğrenmiş olduk, okey. Abi şöyle yüksek betlerden bir bonus ya da bir ara ödeme tatlı olur. Farmı iyi dedik, oyun altına sıçtı derken oğlum çok güzelsin bebeğim. Ulan lan işte bu ya. İşte bu ya. İşte seni sevdim baba. Beti bir tık daha attıracağım. Aynen öyle. Şöyle 1440'tan gel gel baba, fazla bokunu çıkarmayalım. Şimdi şu bette giriyorsun. Bitiriyoruz derken lafımın üstüne. Çok güzelsin bebeğim be. Ulan lan işte bu ya, gel. Kaşındıysan seni kaşıyacağız. Jet hızıyla devam edeceğim. Bir an heyecanlandım. Turboyu kapatmayı unuttum ama olsun, problem değil. Ekranın alayını toplama özelliği gelir ve oyunun ağzına sonra ederiz. Çok güzelsin bebeğim ya. 150 bin mi? Oy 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 oy. Çarp şurayı. Çarp baba şurayı. Ekranın alayını çarpman lazım. 220 bin ödeme var. Ola Allah. Hayran. İşte bu ya. Allah Allah bebeğim. Sen kaşındıysan seni kaşıyacağız oğlum. Senin karşında sol slot bükücü var. Slotlara fısıldayan adam var. Bertap var lan. Biat edeceksin oğlum. Yeni oyunlar kralını sever baba. Her zaman söylüyorum. Ve her zaman söylemeye devam edeceğim. 300 bine kadar farmlayalım baba. Oyun gerçekten farmı baya baya bir tatlıydı bu arada. Şöyle bir back to back yapalım. 100 binle başladık. Yani şu anda kasamız güzel ama oyun sanki açıldı gibi bir his var içimde. Yanlış bir his de olabilir o. Ama problem değil. 300 binin altına kesinlikle düşmeyeceğim. 200 bin kar. Şöyle mal oyundan kardır. Yeni oyun Kaptan Megaways Kraken bu şekilde. Umarım siz de oyunu beğendiniz. Satın almaları ilk başlarda baya baya bizi biliyordu. Farmı gerçekten güzelmiş baba. Yani farmdan aslında bu kazanç geldi. Bilseydik yani Baba hiç satın almadan bu oyunu şöyle her zaman farmlayabilirdik. Yani biz neden satın aldık onu da bilmiyorum. Slot Casino 21 ailesi, sizler de bu oyun hakkında lütfen görüşlerinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz mutlu olurum baba. Yeni çıkan bir oyun. Dediğim gibi Kaptan Kraken Megaways bu şekildeydi. Umarım sizler de oyunu beğendiniz. Oyun yani bana zarar yazmadığı için ben oyunu beğendim. Oyuna puanım nedir diye soracak olursanız yani 10 üzerinden 6 verebilirim bu oyuna. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Videoya like atıp bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Kanala abone olmayan kardeşlerim abone olursa mutlu olurum. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah.